Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Blade Ball yeni gelen güncelleme ile birlikte Blade Ball'ın ikinci bir versiyonunu oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Blade Ball'ın ikincisi çıktı diyebiliriz. Zaten videonun ilerleyen kısımlarını hepsini alacağım ama ilk önce abi Blade Ball'a gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Ondan sonra da Blade Ball ikiye bakacağız hep birlikte. O zaman hızlıca başlayalım. En baştan da söylemiş olayım. Eğer bu tarz videodan siz beğenerek ve abone olmak grubuna gösterebilirsiniz. Haberiniz olsun. O zaman hadi ilk önce Blade Ball güncellemesine bakalım. Bakalım oyuna neler gelmiş. Şöyle çok fazla etrafı göstermeden ilk önce birazcık ısınalım isterseniz. En son çünkü video çekerken girmiştim. Bayağıdır girmiyorum oyuna, bakalım birazcık paslanmış mıyız? Aha da başladık, hadi bakalım. Atın bakayım bana topu. <laughs> Hop, topumuz geldi abi. Direkt görünmez oldu bak, görüyor musunuz? Ha, bizim kadar hala aynı be abi. <laughs> Ege'nin ölüşü bak, direkt öldü zaten. En sonki videoda biliyorsunuz şu dondurma şeyini denemiştik. Nihat hazır mısın? Ya Nihat kör oldu. Kör demişim, görünmez oldu. <laughs> Hop hop. Oo, tutuyorsun demek ha? Demek tutuyorsun ha. Bu arada oyuna iki tane kod geldi. Onları da bugün göstereceğim size. Ne veriyorlar tam ben de bilmiyorum ama bir tanesi kılıç veriyor diye biliyorum. Zaten bu videoda hep birlikte göreceğiz. Ne yapıyorsun sen? Yeni özelliği kullanıyor bak. Daha doğrusu önceki videoda gelen özellik bu abi. Işınlanma özelliği. Bugün yeni bir özellik de gelmiş. Onların hepsini göstereceğim dedim ama birazcık ısınmamız lazım abi oyuna. Gel bakayım Nihat. Senin görünmezliğin bitti. Ne yapacaksın şimdi? Allah, çok bastık. <laughs> Nihat kazandı. Dur ya, bu hızlı sürdü. Niye? He, çünkü millet girememiş ki daha. Şimdi geldi herkes, tamam. Özge'nin bile on tane win olmuş be. Ve tamamdır. Son bir kez daha ısınma yapalım. Ondan sonra da abi yenilikleri göstermeye başlayacağım. Yavuz ya. İlla diyor ki gel beni tokatla diyor. <laughs> Arkadaşlar çok kalabalığızmış biz ya. Konuşamadım da. Şu bak her yerde birileri var. Bak Nihat'ı görünmez yapayım mı? İster misiniz? Bak hemen Nihat'ı görünmez yapıyorum abi. Bak hemen Nihat'ı görünmez yapıyorum. İzliyor musunuz? Bak. <laughs> Abi bilirim valla. Ekibin artık ruhunu okuyorum ya. Bak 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 bak. Ah gelmedi bana. Hop Ege. Hop. Ne yapıyorsun? Hayırdır? Sen beni mi yeneceksin he? Bak bak bak. Bir de abi hepsi görünmez oluyor. Vallahi çok gıcık oluyorum ya. Bak Nihat'ı tekrardan görünmez yapayım mı? Yapamayacak ama çünkü. Çünkü görünmezlik kalmadı. <laughs> Öldü Nihat. Güzel, tamam. Abi topu dondurdum yanlışlıkla ama ya. Özge'yi hangi ara öldürdünüz ben? <laughs> Özge'yi ben hiç görmedim bile oyunda. At bakayım hop. Gel Ege gel. Gel Ege gel. Gel Ege gel. Ege gel. Hayda, ayıp oldu. Neyse sıkıntı yok. Zaten artık dediğim gibi yeni görüyorsunuz. İlk yeni abi zaten şu an görüyorsunuz. Yukarıda abi artık izleme butonu var. Böyle insanları izleyebiliyorsunuz. Yani güncelleme olarak bile eklemeleri lazımdı. Bunun normalde en başta olması gereken bir şey ama sonunda artık neti böyle izleyebiliyorsunuz. Daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz yani. Buradan da çıkalım hemen hızlıca. <laughs> Arkadaşlar dalga geçiyor bende. Ben... <laughs> Biliyorsunuz çarkta sürekli farklı farklı ödüller geliyordu. Bu sefer abi eski ödüller geri geldi. Yani niye böyle bir şey yaptılar hiçbir fikrim yok. Hatta isterseniz bir tane açalım abi çarkı tekrardan. Eski çark ama bu dediğim gibi maalesef. Yani çıkarsa belki şu kılıç için açılırdı. Aslında hiç açmama gerek yoktu biliyor musunuz? Yani zaten ben buradaki en önemli şeylerden birisini çıkartmıştım abi ve iki yüz elli para çıktı. Yani baya boş yere elli Robux harcadık ama neyse sıkıntı yok abi. Ondan sonra abi oyuna yeni bir kılıç geldi. Kılıç da aha da bu şekilde. Açık konuşayım ben bunu hiç sevmedim. Önceki kılıç çok daha güzeldi. Bu sadece böyle durma animasyonu biraz daha farklı sanırsam. Diğerinde böyle gözünde falan efektler mefektler çıkıyordu ve aynı para yani, anladım, garip. Onun dışında abi artık Ranked'ı sanırsam böyle bir ekran gelmiş. Eskiden var mıydı hiçbir fikrim yok ve Oyuna artık ranklar eklenecek gözüm bir. Yakında gelecek diyor ranklar. Benim rankım şu an rookie'ymiş. Büyük ihtimal artık Valorant olsun, C S olsun o tarz oyunlardaki gibi rank kasacağız bu oyunda da. Onun dışında abi gördüğüm kadarıyla çok fazla update gerçekten yok. Şimdi abi isterseniz size iki tane kod vereyim. İlk kodumuzu hemen şöyle şuraya yazalım abi. İlk kodumuz aha da bu. Bunu yazdığımız zaman bize para verecek. İkinci kodumuz ise de week dört. Bunu yazdığım zaman bize Allah dur ne oldu? Vermedi. Ha pardon bir tane boşluk koymuşum kusura bakma ne. Bunu yazdığım zaman abi bize bir kılıç verecek. Bakalım kılıç nasılmış? Hemen şu aşağı iniyorum ve kılıç bu. Aynen. Sanırsam bu abi. Yani yani kılıç işte. Çok şey yapmamak lazım abi. Baya böyle sade bir efekt olan dümdüz bir kılıç. Öyle çok da bir şey beklemeyin. Zaten bunlar herkese veriliyor kodlu olduğu için. Onun dışında abi baktığım zaman yeni bir kılıç gelmiş mi diye bakıyorum. Bunlar zaten Robux'un kılıcı abi. Onun dışında yeni bir böyle şey gelmiş mi? Yok gibi aynen. Yeni bir skin eklenmemiş buraya. Yeni bir patlama efekti falan var mı? Yok. Yeni bir özel gücümüz var ama gördüğünüz gibi swap adında bir özel gücümüz var. Bunu birazdan anlatacağım. Ama ondan önce bir bakmak istiyorum abi. Yeni gelen hiçbir şey harbiden yok mu abi? <laughs> Abi bu update biraz küçükmüş ya sanki. Sıkıntı yok zaten bu videoda bu oyunun ikinci versiyonu gibi bir şeyle oynayacağız. O yüzden abi daha eğlenceli şeyler yapacağız bu videoda. O zaman abi şu skill'i hemen size göstereyim. Bu skill sayesinde abi insanlarla birlikte yer değiştirebiliyorsunuz. Yani biriniz de abi yer değiştiriyorsunuz. Mesela ben bastığım zaman Fatih'le ben yer değiştiriyorum. Mantık bu. Bakalım nasıl kullanılmış merak ettim. Hızlıca bir kullanmak istiyorum bunu. Çok fazla işe yarar mı? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Nedense bu update'e harbiden çok az şey geldi yani. Zaten çark en azından yenilense bir şey olurdu ama maalesef çarkta da yeni bir şey gelmemiş abi. Eski çarkı tekrardan getirdiler. Yani gelen tek şey abi yani bu kılıç, İzleme modu, bir tane de yeni şey özellik. <laughs> Hızlı şimdi özelliği bir denemek istiyorum abi. Aa ne oldu? Abi bizimki benim üzerime kullandı özelliği. Vay güzel. Acaba mesela top bana gelirken ben birisiyle yer değiştirirsem o kişiye mi dönüyor bir anda top? Yani bir denemek istiyorum. Ama çok hızlı. Şu an top Allah. Aa vallahi yaptım bu arada, fark ettiniz mi? Ege ile yer değiştirdim. Ege e, dur nasıl diyeceğim şimdi, nasıl anlatabilirim bunu? Top bana gelirken Ege ile yer değiştirdim. Ben Ege ile yer değiştirince top Ege'nin olduğu yere doğru gelmeye başladı ve Ege patladı abi. Aslında iyiymiş bir şey değil mi? Yani iki bin paraya bence oldukça güzel bir özellikmiş. Şimdi bir baktığım zaman başka yeni bir özelliğimiz yok tabii ki de. Biraz daha denemek istiyorum abi. Ondan sonra da diğer oyuna geçeceğim. Arkadaşlar şu yani izleme modunu niye bu kadar geç getirdiler hiçbir fikrim yok gerçekten. Ne oluyor be? Kimse kalmadı abi. Top kafa yedi. Kendi kendine dolaşıyor top. Aa galiba Nihat'a patlayacak ama Nihat en son... Aa dur Yavuz'a patladı. Hadi. Hadi Yavuz. Hadi baba. <laughs> Kendisiyle paslaşıyor resmen. Vallahi kurtardı ha kendisi. Helal olsun. Arkadaş bizimkiler de öğrendiyse zaten bu oyunu. <laughs> Yavuz alır ya. Yavuz iyi oynamaya başlamış. Nasıl oldu bilmem ama aynen Yavuz kazandı abi. Şu özelliği bir kez daha kullanmak istiyorum abi. Merak ettim gerçekten. Ondan sonra da dediğim gibi oyunumuzu değiştireceğiz. Özge bu kılıç ne alıcı kazmayla <laughs> gelmiş ya. Biraz top hızlandırırım abi. Ondan sonra birisiyle bir anda yer değiştirmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Selo Allah. Ne oluyor? Herkes birbiriyle yer değiştirdi. Ben de birisi yer değiştirdi diye korktum ve ben de yer değiştirdim abi. <laughs> Hop Selo'ya bir tane şuradan vuralım. <laughs> Yazık zaten. Selo galiba bu oyunu çok fazla oynamadı abi. Bilmiyor o yüzden. Baksana bizimkilere. Nasıl da özgüven dolmuş bir anda ya. Arkadaş valla ilk başta da ben bunların hepsini tokat ettim. Aa ne yaptı be orada? Işınlandı ama yine de öldü sanki. Garip bir şeyler oldu orada abi. Valla anlamam bilmiyorum. <laughs> Siz yavaşlatıp izlersiniz abi tekrardan orayı. Ve özelliğimiz tekrardan doldu, çok iyi abi. Yani hızlı doluyormuş. Öyle çok da yavaş dolmuyor gibi. Allah. Yanlışlıkla erken bastım ama sıkıntı yok abi. Allah'tan yavaştı. Yoksa vallahi giderdik en baştan. Gel bakayım gel. Hop. Abi birisi şu an ışınlanma basacak ve neler olacak hiçbir fikrim yok. Biri görünmezlik bastı. Birisi eksildik abi şu an.
Oh, ne oldu abi, ne oldu? Kaç kişi birbiriyle ışınlandı abi? <laughs> Abi az önce ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Anlayanlarınız varsa lütfen yorumlara yazsın abi. Galiba üç kere ışınlanma kullanıldı abi az önce. O beni ışınladı. Ben onu ışınladım. Sonra bir daha bir ışınladı. Bir şeyler oldu. Anladım. Neyse sıkıntı yok. Abi az önce iki kişiydik. Şimdi üç kişiyi tekrar çıktık. Ne oluyor ya? Gel ya. Hop bunu aldık abi, güzel. Aa Fatih'le bir ve bir kaldık. Bakalım Fatih'le bir ve ne yapacağız? Gel Fatih. Biraz yaklaşalım da şey yapalım Fatih gel. <laughs> Rahatlatan video yapalım. Ah be Fatih, dayanamadı. Neyse güzelmiş ama özellik. Ama dediğim gibi bu update bayağı bir küçük bir update. Siz update'e on üzerinden kaç puan veriyorsunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben abi bu update'e beş falan veriyorum büyük ihtimalle. Aynen ya. Yani sadece izleme modu gelmiş. Zaten gelmesi gereken bir şey bu. Bir de fazladan işte özel güç. <laughs> Herkeste ışıklı kılıç. <laughs> Özge'de kazma var. O zaman abi hızlıca isterseniz Blade Ball iki dediğim oyuna geçelim. Dediğim gibi bayağı bir benzeyen bir oyun nasıl yapmışlar hep birlikte göreceğiz şimdi. Oyunumuz ismi Soccer Ball. Yani az çok zaten isminden anlaşılıyordur. En sonunda hızlıca oyuna girelim. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ve aha direkt oyuna girdiğimiz zaman oyunu örtüyor sanırsam şu an bizi. Tamam ya, zaten aynı mantık olduğu için abi çok da bakmaya gerek yok gibi. Aynı efektler mefektler tamam abi. Okey, direkt oyuna girdik bu arada abi. Ne oluyor? Şu müziği nasıl kapatacağım? Biri lütfen bunu söyleyebilir mi ya? Ha şuraya kapatak. Oh be. Şimdi mantık adım kadar benzer abi. F'ye basıp yine topu ittirebiliyoruz ve top bana geliyor şu an. Dur hop vurduk. Öldük. <laughs> Ve tekrardan respawn olma varmış abi bu oyunda. Vay arkadaş dur. Dur bir dur. Şu an bir garip oldu şey. Her şey bir garip. Şimdi burada bir spinimiz var abi. İki tane spin hakkım varmış. Spinleyelim bakalım ne olacak. Ve hiçbir şey gelmedi mi? Ne? Böyle bir mantık mı var ya? Abi hiçbir şey gelmedi gerçekten. Dur bakayım. Bir tane daha hakkım var. Bunu birazdan kullanacağım. Şu an girmeyeceğim ve... Aa burada maç oynayabiliyorsunuz abi resmen. Bu ne be? Bu benim oyunumda da vardı. Vay arkadaş dur bakayım. Şimdi özel gücümüz ne abi? Yine... Aa tamam dash yani. Okey. Abi baya bir şey var gibi ama... Baya benzerdi abi. Bir garip. Ama top niye vuramıyor muyuz diyecektim de. Alo nereye gidiyor? Nereye? Biz buradayız. Özge orada. Özge'ye mi gidiyor abi o harbiden? <laughs> Bak bak Özge gitti ta oradan şaka gibi. E abi ne olacak şimdi? Geri geldi Özge'yi öldürüp. <laughs> Vay arkadaş. Bu oyun bayağı sıkıntılı gibi ya. Şuna bak, kimse vuramıyor ki topa. Vallahi kimse vuramıyor ha. <laughs> Bu ne abi? Abi öncelikle top çok küçük bak. Yani en baştan söyleyeyim abi, top aşırı küçük ve vurulmuyor buna abi, şaka gibi. Nasıl? Dur. Hemen bir tekrardan çark açacağım. Belki bu sefer bir şeyler gelir abi. Ne geldi? elli para geldi. Kanka bir oyun buldum fenasal. <laughs> Harbiden fenasal oyunmuş ya. Bu ne abi? Bu ne şimdi? Burada ne var? Bir şeyler var. Aynı şekilde abi buradan da böyle Robux'ta bir şeyler alabiliyorsunuz. Zaten yerleri bile aynı yapmış resmen ya. Pro serverlar var. üç win yapınca geçiyorsunuz direkt abi. Vay arkadaş. Ve burada yine abi normal kasa açabiliyorsunuz sanırsam. Vay be. Vay arkadaş dur. Daha bakmam gereken bir şeyler var, merak ettim abi. Ama harbiden bir garip çünkü vuramıyor abi kimse. Dur bakayım. Vurabilecek var mı abi? Bakayım merak ettim. Bak vuramadı. Bakalım Selahattin vurabilecek mi abi? Selahattin vurdu, helal olsun. Ege vurabilecek mi? Ege, Ege de vurdu, helal olsun. <laughs> Bir orantısızlık var abi. Acaba tam böyle geldiği zaman mı vurmamız lazım? Biliyorsunuz Blade Ball'a biraz daha böyle uzaktayken vurmanız lazım. Bunda bayağı yakınken vurman lazım. Bu ne abi? Bakayım mesela burada ne var abi? Bu ne? <laughs> Brawl Stars şeyleri gibi, bu ne abi? Görevlerimiz var yine. Ee, son abi bayağı çakma bir oyun olmuş ama çalışmayan bir çakmalık yani. Bu ne? Bu ne abi? Bu ne alaka bu oyunda ya? Bir oyunda zaten bu varsa <laughs> bir, bir sıkıntılık vardır abi.
Dur bakayım birazcık para kasayım da şunları açmak istiyorum da. Şimdi baktığım zaman bunlar öldürme efekti sanırsam değil mi abi? Aynen. Bunlar ne? Bunlar da öldürme efekti galiba. Shoot box, effect box. Allah Allah. <laughs> Ben pek bir şey anlamadım gibi ama neyse dur. Şurada biraz futbol oynayalım bari. Oyunun tek çalışan yeri burası abi. Koş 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 hop hop. Hadi bakayım. <laughs> Başlıyoruz. Umarım abi artık topa dokunabilirim ya. Ve başladık abi. Hazır mısınız? <laughs> Burada özel güçler var sanırsam oyunda. Onlara da bir bakacağım şimdi ama. Aha vallahi ilk kez topa dokundum abi. Hop bir daha dokundum. Hadi bakayım birini aldık adamım. Çok kolay. <laughs> Yani tek sıkıntı ne biliyor musunuz abi? Top çok böyle N P C gibi hareket ediyor ya top. Gerçekten bak. Aa, dondurma efektleri kim? Abi hangi dondurma efekti aldığınızda dondurma özel gücünü kullanıyorsunuz ya? Ya mantık olarak bak düşündüğün zaman bu böyle futbol versiyonunu yapmak çok da kötü bir mantık değil. Tamam iyi hoş ama çalışması lazım abi bunun. <laughs> Bak şimdi hop. Tamam şu an vur. Nereye gidiyorsun abi? Vurdum he. Tamam arkadakine gidiyormuş. Gel bakayım gel. <laughs> Aha adam bizdeki özelliklere bak abi, hangi aldınız siz bunu ya? Bu arada şu an çalışıyor abi. Az önce acaba oyunda bug falan mı vardı ya? Az önce çünkü harbiden vurulmuyordu abi. Şu an yine vuruluyor. Anlamadım. Bak yine vuramadı bizim yani. Allah bana gidiyormuş. <laughs> Hop. Aa! Ne yaptım ben az önce? Yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla yaptım. Aa, çok erken vurdum. Arkadaş ya yirmi beş para kazandım. Dur şimdi bir mağazaya baktığım zaman abi hızlı koşma var. Yukarı çıkma var. Ghost var. Topu abi siz hangi aldınız ya bunları? Efektler, Robux'lar. Hmm. Bir bin para alalım ya biz en iyisi bu oyunda abi anlaşılan. <laughs> Bir lazım birazcık. Şöyle bir aldım abi yüz Robux'a bin paramı. Artık bir sonraki tur bunları harcayacağız. Şimdi ne yapabiliriz bak bununla? İlk önce birazcık kutu açarız. Sonra özel güç alırız abi. Okey okey güzel tamam. Ne biçim map'teyiz ya biz, bu ne abi? <laughs> Nerede top? Aa başladık. Hadi bakayım. Özge A F K kalma Özge. <laughs> At bakayım. Abi bu ne ya, bozuk bu oyun vallahi. <laughs> Şimdi öncelikle bir abi özel güçlere bakmak istiyorum şimdi. Ne var mesela? Abi biz hangi aldı bunları ya? Bizimkiler oynamış mı abi bu oyunu? Hızlı koşma var. Yukarı çıkma var da abi bence hiç özel güç almaya gerek yok ya. Özel güçler çok basit gibi. Ben en iyisi o yüzden bu kutulardan açacağım abi. Hadi bakalım. Aa common geldi. Maç geldi mi? Bekle bekle geleceğim birazdan. <laughs> Şunları açayım. Maça çağırıyorlar beni de. Ve aa bak bu güzel gibi. yüzde dört şans ha. Tamam. Biraz da bunu açacağım hadi. Bu ne işe yarıyor abi? Topun rengi mi değişir acaba bize dokunduğu zaman? Bilmiyorum ki, anlarız şimdi. Oo, ha, aynısı çıkmış. Ben de kırmızı yazınca şey sandım ya. Böyle çok nadir bir şey çıktı sandım. Meğersem direkt aynısı çıktığı için. Abi bir de aynısı çıktı. Abi bir, farklı bir şeyler versem ya yüzde yani nasıl ya bu kadar fazla aynı şey gelir? Ya bu ne abi? Neyse dur ben şunları takayım da abi şimdi. Hangisi bende var? Bir de insan bunu yazar ya arkadaş. Yemin ediyorum. Neyse dur halledeceğiz bir şekilde. <laughs> Şimdi beş yüz yetmiş beş param kaldı. Açık konuşmak gerekirse ben bunlarla kasa açmaya devam etmek istiyorum ama şu özel güçler şimdi ne işe yarıyor abi? Daha doğrusu aldığımız ee, şeyler ne işe yarıyor diyeyim. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Hop. Hop. Aa rengi değişiyor biz dokununca. Tamam şimdi anladım abi. Sanırsam birisini öldürünce artık böyle şey olacak abi. Böyle alevli malevli olması lazım benim birini öldürdüğümde de. <laughs> Neden böyle ya, yeter artık. Dur ben şundan biraz daha açacağım. Bu kötüymüş çünkü. Diğeri güzel çıktı da bundan daha güzel bir şey çıkmadı abi bana. Diamond abi yani güzel gözüküyor ama niye bunların hepsi common ya? Common olunca böyle kötü hissediyorum. <laughs> Rare çıktı ama baya benzer bunlar be. Vallahi parayı bitirdik abi. Ya yine aynısı çıktı. Arkadaş neymiş ya? Bu ne abi? <laughs> Hadi bir tane de şundan açalım son olarak o zaman. Ne çıktı abi bundan? Belki de güzel bir şey. Yani güzel bir şey çıktı ama yani diğeri bence daha güzel abi. Şimdi ben bunlardan hangisini kullanırım abi? Hangisi bende var şimdi? Abi insan bir yazar ki sende bu var. <laughs> Bunu kullanabilir. Şimdi bunlardan bu bende varmış mesela. Efektlerden bence bunu bir deneyelim abi. Tamam okey. Şimdi halledeceğiz abi. Sakin olun siz. <laughs> Biz o sırada maç yapak bari ya. Oyundaki en eğlenceli aktivite abi. Hadi bakayım. <laughs> Hayır bu bile laglı oyunda. Bu bile çalışmıyor abi. Ne oldu be, dışarı çıkarttım yanlışlıkla. Aa bir şey açtım. Bedava bir hediye açtım abi. Ne oldu ki şimdi? Drop ne ver ne verdi, ben ne yaptım ya? Allah Allah. Neyse bir şeyler oldu ama <laughs> az önce bilmiyorum gerçekten. Şu yeni aldığım şeyleri bir kullanmak istiyorum arkadaş. Bir kullanamadık ya. Bu arada burada çift zıplama varmış abi. Şöyle hatta göstereyim size de, böyle garip bir zıplaması var. Ne yapıyorsunuz siz ya <laughs> Allah için? Abi tiplere bak. Büyük ihtimalle zaten Blade Ball oyununun daha bir sürü kopyası çıkacaktır. Çünkü hala popüler bir oyun ve yani daha benim gördüğüm kadarıyla ikinci bir kopyası çıktı. Eğer bildiğiniz başka bir kopya oyunu varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Onları da deneriz isterseniz başka bir videoda. Ve aha da başladık abi, hadi bakalım. Umarım buga girmez, bir şey olmaz ve dokunabilirim topu. Ne olur dokunayım ya. Aa, topu dondurdular direkt. Ne oluyor abi? Aa başladık, tamam güzel. Hadi bakayım. <laughs> Ne yapıyor bu? <laughs> Niye kaçıyorsun kardeş? <laughs> Nereye? Arkadaş. Hop bak ben dokundum zaman. Aa bak burada güzel gözüküyormuş. Abi şaka mı ya? Allah Allah. otuz beş Robux vereceğim bana ne ya? Ben geri gelmek istiyorum. Geldim mi? Heh, geri geldim. Selamünaleyküm. <laughs> Ne niye kaçıyor bunlar bizim? Ben anlamıyorum. Bunlar toptan kaçıyor abi sürekli. Arkadaşlar Blade Ball'a bak, normalde erken tıkladığın zaman sıkıntı çıkmıyor ama bunda ne yapman lazım? Tam zamanında mı tıklaman lazım? Çok az bir aralık mı vermiş? Bir gariplik var abi. Baksana ne yaptı. <laughs> Ay. Ya top çok küçük öncelikle. Abi topu büyütmeniz lazım. Haberiniz olsun bak. Yapımcı beni izliyorsan bir, bir, bir şeyler yap ya şu oyuna. Ne abi bu adam yarım saattir kaçıyor toptan ya. Baba o da ondan kaçıyor abi. Hepsi birden kaçıyor. Ben anlamadım ki bu nasıl oyun ya. Oo sonunda birileri vurdu abi. <laughs> Baksana ölüyorlar zaten direkt. Aa yeni bir ödül açtım. Dur bakayım. Merak ettim. Bakmak istiyorum ama bana da bakamıyorum çünkü. Oh tamam. Anladığım abi hareket ederken yapmamamız lazım bir tık çünkü hareket ettiğiniz zaman bayağı bir sıkıntıya giriyorsunuz gerçekten. Birini öldürmek istiyorum ya. Şu efektimi görmek istiyorum abi. O kadar efekt aldık. Öl bakayım Mert. <laughs> Ya ölmedi. Ya ben öleceğim kesin. Bak izle şimdi. Efekti göremeden gideceğiz ya. Aha. Ama başkasını öldü. Hop vurduk abi, güzel. Bu da altta sanki vurma zamanı gelince bir yazı yazdı gibi az önce fark ettiniz mi? Şut yazdı abi altta. Ya ne yapıyor bu, kaçıyor. <laughs> Aa! Yapma. Dibime giriyor baba. Vallahi ayıp ya. Bu arada bir şey değil mi? Harbiden bak aşağıda shoot yazdığı zaman vurmamız lazım abi. Ya artık lütfen birini ben kesebilir miyim ya? Özel gücümü kullanmak istiyorum. Bak aynen. Aa tamam. Altta yazı yazınca vurmamız lazımmış abi. Okey tamam. <laughs> Çok riskli.
Ya bu ne abi ya? Ya bir lütfen öldürebilir miyim? Lütfen ya. Allah için birinizi öldüreyim ya. Burada bir ödül gelmişti bana. Aldın mı şimdi? Ödül nerede? Nerede benim ödülüm? <laughs> Geldi ama nereye geldi hiçbir fikrim yok. Ben geldim beni öldürürsün diye. <laughs> Az önce kimse öldürmedik ama Özge var. Sıkıntı yok abi. Özge olduğu sürece illa birileri gider. Net at bakayım. Birilerini kesmek istiyorum lütfen ya. O kadar özel güç aldık, bir şeyler aldık. Görüntü aldık ama kullanamadık abi. Ya adam harbiden topukladı kaçıyor ya abi. <laughs> Ya bu ne ya? Ya şaka mı abi? Baba gitti koştu sadece ya. Dur bakayım birini öldürmek istiyorum. Ege ölür müsün be? Ya Ege ne olur öl ya. Lütfen ölür müsün? Bu muydu efekt abi? Adam harbiden yandı ya <laughs> yani. Abi ben direkt agresif oynarım abi. Benim oynayış tarzım bu kardeşim. Oynayış tarzım bu. Oynayış tarzım bu. Oynayış tarzım. Kendi kendime alev efekti yaptım, farkında mısınız? Nasıl oldu hiçbir fikrim yok abi. Ama bu oyunda bu şekildeymiş. Yavaştan o zaman videomuzu bitirelim. Oyunu görmüş olduk. Siz oyuna kaç puan veriyorsunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benim puanım sanırsam abi oyuna iki buçuk falan. <laughs> Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız beğenmek ve abone olmayı bana gösterebilirsiniz. Başlıyorum abone olmak hususunda bildirim açabilirsiniz. Ve ekrana çıkan diğer videolarımı lütfen izlemeyi unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.